Herkese selam. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de canlı yayınım var. Hatırlatmak istedim. Peki bu hafta Ardahan'a dair neleri konuşacağız? Hemen söyleyeyim. İlk başlık çok çarpıcı. Ardahan Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan ve kapanan andezit taşı kesme ve işleme tesisindeki milyonluk makina ve araçlara ne oldu? Bu makinalar kimin kararıyla hangi hurdacıya yok pahasına satıldı? İkinci başlık ise Ardahan'da yılın değerlendirmesi. iki bin yirmi beş yılının en başarılı siyasetçisi kim seçildi? Yine iki bin yirmi beş yılının en başarılı gazetecisi kim oldu? Yine iki bin yirmi beş yılının en başarılı bürokratı kim oldu? Bu konuda sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ve üçüncü başlığım ise doğa severlerin ve kampçıların yeni gözdesi Fevzi Yılmaz Hatıra Ormanı. Bu alan neden bu kadar ilgi görüyor? Ardahan için ne ifade ediyor? Tüm bu başlıkları sakin, açık ve herkesin fikrini söyleyebildiği bir yayını ele alacağız. Bu pazartesi yani yarın saat yirmi birde yayında buluşalım. İstiyorum ki bu konuları ve cevapları birlikte konuşalım. Yayınım Facebook kişisel sayfam ve Ardahan Arı T V YouTube kanalından eş zamanlı olarak canlı yayınlanacaktır. Şimdiden iyi seyirler.